Adam bu saçlar hiç bozulmuyor ya. Sabah kalkacak gene böyle olacak.
Maykart sizi inandırsın.
Gidin sedye getirin hadi.
Emredersiniz komutanım. İlhan! Sedye var bende.
Nasıl geldiniz buraya?
Otostop çektik. Tövbe yarabbim.
Avukatımı istiyorum.
Avukat. Baba baba.
Galiba.
Sanki Hollywood filmi çekiyoruz. Bir de avukatını istiyor.
Köpek soyuyoruz.
Neye alıştınız fır fır fır?
Buraya bakıyorsun sadece zıt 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 vıt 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 vıt.
Tamam da İzbandut. Böyle üstten bakılınca bir tane çizik olabilir ama altına bakıldığın zaman böyle sarsıntısı var, bunun tramvayı var.
Kaldırın elleri.
Al.
Daha tramvayın ne olduğunu bilmiyor, bir de benimle dalga geçiyor. <laughs> Herhalde bu askeri okulu dışarıda bitirdi. Tövbe estağfurullah.
Bir şey söyledik lan, cevap versene.
Ağzı sıkı herifmiş ha.
Ulan bozok kaçacaksan dağ bayıra bir yere kaç. Türedik bunun tepesine su perisi gibi tövbe tövbe.
Ne uğraşıyorsam bunlar sanki kulağıma bakamam.
Akıllınız çıksın, bana manyak desin. Şimdi söyleyin, hanginiz bana manyak diyor?
Ben!
Neyse biz eve gidelim. Komutanım biz de eve gidip yemek yiyelim işte.
İnsanın evi gibisi yok kardeşim, canım evim benim.
Ev çok iyi fikir. Evet.
Emre, oğlum bunlar insanın evi gibisi yok falan derken bizim evden mi bahsediyor?
Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah.
Allah Allah sevgili köylüler.
Allah Allah. Çocuklar yapmayın.
Ne yapıyorsun lan sarışın?
Feralar. Benim feralar.
Yok yok. Biri ikisi değil, benim adamların hepsi kafayı yemiş.
Şunu çevirsene. Bıldırki hurmalar gelir tırmalar. Nasıl oluyor? Today's eating hurma neydi ya?
Komutanım. Komutanım, komutanım mısın? Yatmıyor.
Niye sarılıyorsunuz siz?
Şimdi biz civcivsek. O ne oluyor tam olarak?
Olgun. Galiba altımı ıslattım lan. Ama psikolojik de olabilir. Sen bir baksana.
Psikolojik.
Gel.
Bu ne?
O anne pizza. Yer misin?
Bu dolabın arkasında ne var ya? Bir günde temizlemeyin. Bir günde temizlemeyin. Toz orada dursun, ne olacak ya?
Gerizekalı.
Oğlum Kutalmış Paşa'nın kızı. Kutalmış Paşa. Paşa lan o.
Bazı arkadaşlar gibi kazma değil yani.
Get out of here, right now, or I will kill you.
Redlerini amin.
Nereden çıktı lan?
Bismillah. Böyle kitaplara gömülmüşsünüz, ders mi çalışıyorsunuz komutan?
Ha, öğretmen sürpriz yazılı yapacakmış. Ona hazırlanıyor.
Vallahi.
Demir.
Ne var?
Derin bir nefes al.
Nefes al. Anamı ağlattınız bana.
İki tane yüzbaşı var, ben ne yapayım? Biri söyle der, biri söyleme der. Emre ne yesin? Emre?
Bir Hasan Usta vardı. Demir ustası, bak hiç unutmam. Hasan Bulgurcu.
Hasan Bulgurcu. Hasan Usta diyordunuz komutanım. Hasan Bulgurcu.
Kafanı nasıl böyle ittim de dönüpse dıktım seni ama. Ha?
Anlaşıldı mı asker?
Emredersiniz komutanım.
Anlaşıldı mı asker?
Çıkarma tamam.
Ya kusura kalmayın İzbandut yenge. Ama komutan.
Dokuştur.
Sen dur.